Şimdi umut hakkına dayalı bir ev hapsi kesinlikle bizim kabul etmediğimiz bir yöntem. Yaptıkları görüşmeler, tıkandığı noktalar ve talepler şu şekilde. En azından bizim genel merkezimiz tarafından bilgilendirildiğimiz husus. Üst düzey yöneticilerinin de yargılanmadan direkt senin benim gibi vatandaş gibi gelip aramıza katılması. Üst düzey yöneticilerin. Yani yargılanmak bile istemiyorlar. Terörist başına umut hakkı. Ya bunlar konuşurken bile yani ben şöyle şey çocukları tabutlarını, babasının tabutunu arayan şey çocukları aklıma geliyor. Bu kabul edilemez bir durum. Biz bunun mücadelesini verdik. Tabii ki kardeşiz. Ben Kürt kökenli bir kardeşinizim. Yani ben hiçbir zaman Kürt olduğum için bu ülkede dışlanmadım. Ya da siyasette de dışlanmadım, ticarette de dışlanmadım. Bir kamu kuruluşunda da dışlanmadım. Çalıştım, oradan da emekli oldum. Şimdi ticaret yapıyorum. Ama burada Kürtler üzerinde değil de Kürtçülük üzerinde gidişat var. Bunu da kullanıp DEM Parti ile anayasayı değiştirebilecek bir duruma gelip sayıyı oluşturup orada tekrardan seçilebilir yüzdelik dilimini, Cumhurbaşkanı seçilebilir yüzdelik dilimini alta indirip Cumhurbaşkanı'nın bir yıl daha seçilebilmesini sağlamak amacıyla yapılan bir iş. Siz de öyle söylediniz. Tahmin edilen de bu. Herkesin de konuştuğu bu zaten. Partimizin buna bakış açısı kesinlikle ve kesinlikle yöntemlerin doğru olmadığını, bu işin devlet eliyle, devlet görüşmeleriyle, siyasi kanallarla değil.
Parlamento yoluyla.
Tabii. Yani şimdi biliyorsunuz önce parti grubunda getirip konuşulsun denildi.
ama
Biz kesinlikle buna karşı çıktık. Yani Gazi Meclisimizde böyle bir şeyin yaşanması.
Bu isteklerin bir de Sayın Devlet Bahçeli tarafından dile getirilmesi.
Tabii ki de.
Siz nasıl karşılıyorsunuz?
Yani Şöyle, yani?
nasıl görüyorsunuz?
Bunlar tabii ki baştan beri koyduğumuz tepki aynı. Biz görüşülmesini ya bir tabii ki bununla ilgili bir lav edilecek bir örgüt varsa lav edilsin. Bu devlet eliyle, devletin istihbarat örgütleri vardır, işte çeşitli kamu kuruluşları vardır. Bunlarla ilgili irtibatları kurup bu işleri halledebilecek, bu işi sonlandıracak kurumları vardır. Bunun hoş olmayan kısmı şu. Bu işi yaparken siyasi bir emel gütmek. Bu işi yapalım, siyaseten kendimize de anlaşalım, siyasi ömrümüzü biraz daha uzatalım. Mesele bu. Açık ve net. Herkes de bunu biliyor.
Evet, yani terörsüz Türkiye'ye isteğine Bu ülkede yaşayan herkes destek olur.
Tabii ki de.
Tabii ki terör bitsin. Terörün bitmesi bu ülkenin kalkınması demek belki de. Çünkü milyarlarca dolar masraf gidiyor, para gidiyor yani bu işle mücadele için.
Evet.
Ama dediğiniz gibi bunun siyasi getirisi için bu işin yapılması da işte ne oluyor? Dengeleri bozuyor. O zaman da yani anlamını kaybediyor, anlamını yitiriyor. Yani insanların birbirini öldürmesine engel olmaktan öte siyasi bir beklenti içerisinde bu adımın atılması pek insanların işte vicdanlarına dokunmuyor diyeyim. Vicdani olmuyor gibi.
İnsanlarımız bunu kabul etmiyor. Bize sahada geri dönüşler de kesinlikle bu yönde. Yani bunun bu şekilde çözüme kavuşturulması, işte bunlara umut hakkı yahut da üst düzey yöneticilerin yargılanmaması veyahut da işte bunlar için yapılacak, bu dağdaki teröristler için yapılacak uygulama ne olacak? Bunların hiç bilinmemesi, pazarlıkların alttan ve alttan gitmesi kesinlikle bizim tavsiye ettiğimiz bir durum değil. Devlet eliyle olsun. Bu iş olacaksa bölgedeki kanaat önderleriyle olsun. Genel Başkanımız her zaman söylediyor. Orada muhatap alınacak kişiler bellidir. Bir terör örgütü lideri muhatap alınarak bu işin yapılması biz kesinlikle ve kesinlikle karşısındaydık. Baştan beri de bunu ve umut hakkı kesinlikle kabul etmediğimiz bir durum. Bununla ilgili görüşümüz nettir, sabittir. O günkü noktadayız, aynı yerdeyiz.
Anladım.